Size yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'de kasma sorunlarını ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz üzere artık PUBG Mobile Lite GFX Tool kullanan arkadaşlara ban atmaya başladı. Artık yani GFX Tool kimse kullanmamaya başladı ve oyunları da haliyle kasmaya başladı arkadaşlar. Bakın size iki tane yöntem, yani iki tane program hakkında bahsedeceğim. Bu iki programı bir arada kullandığınızda kasmalarınızdan az da olsa kurtulacaksınız arkadaşlar. Sonra şimdi yorumlara inip sakın şöyle mesajlar yazmayın. Aha kasma geçmedi. Çok az bir şey düzeldi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok arkadaşlar. En iyi programları tanıtıyorum. Kasma az bir şey geçerse yani ona da şükredin arkadaşlar. Çünkü çok insan banlıyor. Çok insan banlıyor GFX Tool kullandıkları için. Bunlar en iyi iki tane program. İkisini bir arada kullanmanız lazım kesinlikle kasmalardan kurtulmanız için. Açıklama kısmındaki linkten bu iki programı Pro versiyonu vereceğim arkadaşlar. Sakın Play Store'dan normal versiyonu indirmeyin. Ben size açıklama kısmında bunların Pro versiyonunu vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyun hızlandırma programımız var arkadaşlar. Bu program öncelikle arkadaşlar bu program ya hadi şöyle bir sürü reklam attı şimdi abi. İlk başta girerken yapıyor. Oyunda falan reklam yok. Pro versiyon arkadaşlar. Şimdi burada hızlandır seçeneği var. Hızlandıra basıyorsunuz. Şimdi şöyle cihazınız hızlandırıldı dedi. Reklam çıktı. Kapatın bunu. Geri gelin. Şimdi burada hangi oyunu seçmenize bağlı arkadaşlar. Şimdi ben Lite'ı seçiyorum. Lite hızlandırılıyor dedi ve oyuna attı bizi arkadaşlar. Bakın oyuna attı ama biz geri çıkıyoruz. Çünkü diğer programımızı da kullanacağız. 5 saniye sonra sona eriyor diyor. Şimdi sona erdi. Tabi oyundan çıktığınızda olacak. Bu hep olmayacak. Şimdi geri geldik ve RAM temizleyici programı arkadaşlar. Bu çok ve en iyi RAM temizleyici programı bana göre arkadaşlar. Burada hızlandır seçeneği var. Hızlandıra basıyorsunuz. Hafıza seviyesi en iyi durumda arkadaşlar. Yani ben daha şimdi yaptım arkadaşlar videoyu çalıştırmadan önce. Ondan böyle bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bunu da çalıştırdıktan sonra arkadaşlar bunu yine kapatıyoruz. Yine oyun hızlandırıcıya girmeyeceğiz arkadaşlar. Pardon, bakın buraya oyun hızlandırıcı yükledikten sonra oyunlar diye bir yer geliyor. Buradan Lite seçiyoruz. Hızlandırılıyor arkadaşlar. Ve şimdi bizi oyunumuza yönlendirdi arkadaşlar. Bakın bu en iyi çözüm bu arkadaşlar. 2 gündür video atamıyorum. Sebebi ise artık GFX'ler bana atıyor. Config'leri de bilmiyorum arkadaşlar. Daha hiç ban atmadı ama tedbirli olmamız lazım. Yani hesaplarımızı çöp etmememiz lazım.
Şöyle oyunumuza giriyor arkadaşlar. Yani bu en iyisi arkadaşlar. Bir de ben neden PND linkten veriyorum? Bak hala bana yorum geliyor. Arkadaşlar yakında çekilişimiz olacak. Winner Pass çekilişi. Winner Pass çekilişini yapmam için arkadaşlar sizin o linklere basmanız lazım arkadaşlar. Linklerdeki reklama basarsanız bana daha çok para gelecek. Bakın arkadaşlar çok bir para gelmiyor. 0 nokta bilmem kaç kuruş, yani bir kuruş bile değil. Çok az bir miktar geliyor arkadaşlar. Yani biraz destek olursanız o linklere gir çık gir çık gir çık yapın arkadaşlar. Baya baya girin. Bana da öyle çok az para geliyor ama işte Winner Pass çekilişi yapacağız arkadaşlar. Para ona gidecek zaten. Herhangi bir kendime gelir elde etmiyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim dedim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere oyununuzda kasmalar, donmalar bir nebze olsun geçecektir arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar. Bir de videonun sonuna gelen arkadaşlar, klan alımlarımız var arkadaşlar. Klana isim kartı olmasa da gelebilirsiniz arkadaşlar. Klanımızın ismi DGBTM arkadaşlar. Klana girmek isteyenler açıklama kısmına ismini bıraksın arkadaşlar ya da bana arkadaşlık isteği atsın. DGB Halil, DGB'ler büyük, Haliller küçük. Bana istek atın arkadaşlar. Klana sizi alayım arkadaşlar. YouTube'daki arkadaşlara ayrıcalığımız var arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. İnşallah video işinize yaramıştır arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.